Bugün bu videoda sizlere Play Store vesaire, Google hesapları olabilir, WhatsApp vesaire tüm hesaplar, yani telefonumuzdaki olan hesapları nasıl kaldıracağız, nasıl yok edeceğiz? Bunu niçin yapıyoruz? Mesela telefonunuzu satıyorsunuz veya telefonunuzu başka birine veriyorsanız içindeki bilgilerin size ait olan bilgilerin gitmesini, silmesini istiyorsanız, başkasının eline geçmesini istemiyorsanız ve bunu yapmanız gerekli ve bunu bilmiyorsanız bu videoda umarım size yardımcı olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen burada telefonumuzda tüm Android'lerde aynı sistem, ayarları bölümüne gireceğiz. Buradan arkadaşlar aşağı doğru geleceğiz. Şurada hesaplar bölümü bulunuyor arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi benim hesaplarım şurada. Google hesabı olursa sizde WhatsApp, Samsung vesaire vesaire bir sürü hesap olabilir. Benim şu an gördüğünüz gibi sadece Google hesabım var. Arkadaşlar şimdi Google hesabını nasıl kaldıracaksınız? Şöyle Google hesabına şuraya girdikten sonra Google hesabının üzerine bastıktan sonra şurada sağ üstte daha fazla bölüm var. Ve hesabı kaldır dediğimizde ardından hesabın kaldırılması, cihazın bütün kişisel verilerinin kaldırılması, silmesine neden olur. Kabul ediyor musunuz? Siz de hesabı kaldır dediğinizde cihazdaki bütün veriler, yani Google hesabı, Play Store, Google'da aradığınız bütün özellikler, Chrome'da açtığınız hesabınız, YouTube'da açtığınız hesabınız, yani Google'ye bağlı resimleriniz, fotoğraflarınız, drive'larınız, yetenekleriniz, her ne varsa arkadaşlar hepsi silinecektir. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra, bu işlemleri yaptıktan sonra isterseniz Samsung hesabı olsun, isterseniz WhatsApp hesabınız olsun, ne olursa olsun arkadaşlar buradan hepsini teker teker kaldırıp silebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar ben daha orijinal, daha sağlam olmasını istiyorsam, yani telefonumu satıyorum veya başka birine veriyorum, içindeki herhangi bir bilgi, hesap kalmasını istemiyorsanız bunun için arkadaşlar direkt yedekle ve sıfırla var. Burada telefonunuzu fabrika ayarlarına döndürün ve fabrika ayarlarına dön dediğinizde arkadaşlar hepsi, yani telefonunuzun içindeki ne varsa fabrika ayarlarını sıfırla, daha mantıklı, daha temiz oluyor. En alttaki fabrika ayarlarını sıfırla. İki yer var arkadaşlar. Fabrika ayarlarını sıfırla. Bunu yapın arkadaşlar.
Cihaz sıfırla dediğinizde her şey tamamıyla sıfırlanıyor. Ve bu bilgileri de verdikten sonra arkadaşlar videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Abone olup beğenin ve paylaşın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın.